İlgi ve sevgiyle hepinizi izledim. Hepinize teşekkür ediyorum. Türkiye'nin öğretmen sorunlarının hepsini çözdünüz. Sorun artık kalmadı gibi oldu yani. Ama tabii hepsi bunların kağıt üzerinde oldu.
İnşallah. İnşallah.
Hocaların görüşleri güzel. 40 yıldır bu işin içindeyiz. Yani yaklaşık 92'den beri de idareciyim. Yani nasıl olduysa öyle bir şey denk geldi bize. Yaklaşık 6 yıldır, 9 yıldır falan da dekanlık yapıyorum.
Maşallah.
Bir teknik eğitimde yaptım Batman'da. Şimdi de Diyarbakır'dayız. Hocaların görüşleri güzel. Öğretmen yetiştirmeyle ilgili bütün platformlarda görev aldım diyebilirim. Bilhassa YÖK, Milli Eğitim Bakanlığı, Dünya Bankası projesinde de görev aldım. O eğitim, öğretimle ilgili kitaplar, işte fizik eğitimi, kimya eğitimi, biyoloji eğitimi gibi konularda böyle yabancı danışmanlar eşliğinde birçok panellere katıldık. Öğretmen yetiştirme çok boyutlu bir işlem. Yani sadece tek bir açıdan bakınca da olmuyor. Birçok politikalara maruz kalıyorsunuz. Gittiğiniz toplantıdan sonra bir kitap çıkarıyorlar. Sizden habersiz bunu dikte ettiriyorlar. En son 2018'de biliyorsunuz bir kitapçık yayınladı YÖK. Oradaki programların çoğunu kesmiş, kuşa döndürmüşler. 2018'den sonra mesela bizim fakülte örnek vereyim. 2020'den sonra o 2018 kitapçığının hemen hemen 13 ana bilim dalı var. 10'a yakını programları değiştirdi. Ya bu kadar çabuk değişen, bu kadar çabuk tazelenen, bu kadar çabuk evrilen bir ortamda öğrenciye nasıl, ne kadar, ne vereceğiz? Yani bütün bunlar hep sorun. Ama hocalar güzel noktalara değindiler. Hani kimisi işte eskideki öğretmen yetiştirme programları daha güzeldi. Gerçekten daha güzeldi. Daha iyiydi dedi. Kimisi bazen belki de bu metaverse ve yapay zekayla eğitim ortamları değişecek. Uzaktan eğitim, yapay zekayla belki fakültelere, binalara, sınıflara gerek kalmayacak dedi. Onlar da doğru. Ama sorun şurada, yani dışarıdan aldığımız veya sorunlarla karşılaştığımız çözümsüzlük ortamlarında ne yapmamız gerektiği konusunda hepimiz çeşitli fikirlere başvuruyoruz. Çoğumuz da efendim ithal programlara başvuruyoruz. İthal programlarda tıkandığında tekrar ikinci bir değişim ve dönüşüm gerekiyor. Bu böyle silsile halinde sürüp gidiyor. Ömer Hocam tabii felsefeyi oluşturup bunun tek bize ait bir şey yapalım diyor ama Ben lisede okurken PSC fiziği vardı. Bilmiyorum siz okudunuz mu? Ben Erzurum Lisesi'nde okudum. Mesela lise 2'de sade fizik, lise 3'te yok.
Hocam ben okudum, ben okudum.
He, okuyan vardır. <laughs> Şimdi o fizik kitabı çok kalın. Sadece lise 2'ler okurdu. Lise 1'ler sadece coğrafya, lise 3'ler sadece kimya. Kalın bir kitap. Gözlerimiz bozuldu onu okuya okuya. Sonra değişti, kredili sistem geldi. Ondan sonra değişti, sınıf geçme kalktı, bilmem ne oldu. Yani habire evirip çeviriyorlar. Habire evirip çeviriyorlar. Bir türlü bunu tutturamadık. Yani şimdi de görüşler çok güzel. Şimdi benim mesela fakültemde matematik, ilköğretim matematik, İngilizce öğretmenliği, sınıf öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği Türkiye'de ilk 5'e giren öğrenciler. Yani şöyle diyeyim, sıralamada, yani puanlamada ilk 5'teler. Bunlar çok zeki öğrenciler. Şimdi bunlara biz çağın gereklerine uygun eğitim programları hazırlayamazsak, fakat program, yani müfredat çok kötü. Değiştirmeye çalışıyorlar, olmuyor. Yenilemek gerekiyor, yine olmuyor. Bir kaosun içerisindeyiz. Bu kadar başarılı öğrenci varken mesela 90'lı yıllarda Fen Fakültesi ve Edebiyat Fakültesinden daha öndeydik. Tıp Fakültesinden sonra ikinci sırada alıyordu eğitim fakülteleri puanlamada. Sonra yavaş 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 düştü. Şu anda artık eğitim fakültesinde öğrenci gelmiyor. Eğer öğretmen olacaksa aynı puanı niye alsın? Gidiyor. Bizde 240 bin barajı var. Gidiyor Fen Fakültesi'nde, Edebiyat Fakültesi'nde okuyor. Oradan pedagojik formasyon da alıyor. Hem kimyager oluyor, hem biyolog oluyor, hem de öğretmen olma şansını yakalıyor. Böyle değişik bir ortamın içine düştük. Yani öğretmen yetiştirme, Behçet Bey diyor ya, tek elden olsun ama maalesef YÖK sadece tahmin ediyorum 43 tane branşa hitap edebiliyor. 49 branşı dışarıdan alıyoruz. Ziraattır, mühendisliktir, teknik branşlardır, elektriktir, elektroniktir, hepsini dışarıdan alıyoruz. Bunların bütün hepsini bir sorun olarak düşündüğümüzde öğretmen yetiştirmede temel unsurun alan derslerinin dizaynı ve ne kadarının öğrenciye aktarılması gerektiği konusunda bence problem var. Yani alanı iyi olmayan, alanı iyi bilmeyen bir öğretmen adayının öğretmenlikte başarı şansının çok yüksek olduğuna inanmıyorum. Dolayısıyla alan hakimiyeti bence bir numarayı almalı.
Ondan sonra tabii meslek bilgisi ve kültür, genel kültür. Şimdi bu sıralamayı ön plana almak için de yine YÖK nezdinde bayağı başvuruda bulunmamız lazım. Bu işin başında daha önceden işte Mehmet Şişman gibi hocalar vardı. Sonra yavaş yavaş filan değişti. Şu anda kim ilgileniyor onu da bilmiyorum. Ama iyi bir revize lazım. Elimizdeki kitapçık şu anda tıkandı kaldı. Ben diyorum ya 13 anabilim dalından 10'a yakını program değiştirdi. Yani 3 sene içerisinde. Bu değişiklik hala sürecek. Eğitim fakültesindeki hocalar tartışıyor. Alan mı olsun, alan eğitimi ne kadar olsun, meslek bilgisi ne kadar olsun, genel kültür ne kadar olsun, seçmelisi yüzde kaç olsun, zorunlusu yüzde kaç olsun derken bir türlü bir doğru nokta tutturamadık. Yani oluşturamadık. Hatta tartışma halindeyiz hala. Zaman zaman toplantılarda bununla karşılaşıyorum. Ama şu kadarını söyleyeyim. Yani eğer siz eğitim fakültesi illaki meslek bilgisine hakim öğretmenler yetiştirmesi gerekir, şu kadar yüzdesi meslek bilgisi dersleri olacak diye tutturursanız alan derslerini veya alan eğitimi derslerini bir kenara, yani daha doğrusu daha geç önceliğe bırakırsanız öğretmen yetiştirmede başarılı olacağımızı düşünmüyorum. Dolayısıyla iyi bir alan hakimiyeti, alan eğitimi almış dersin üzerine belki benim tahminim geçen Burhan Bey de mi yoksa Ertuğrul Bey herhalde söyledi. Yani sanki böyle bir 4+2 sistemiyle böyle bir alan ve artı yüksek lisans şeklinde de olabilir veya başka bir şekilde de olabilir. Bir sistemle bu işi kurtarırız gibime geliyor. Yani benim görüşüm gerçekten 4 sene de tam anlamıyla yetmiyor diyebilirim. Benim görüşlerim bu kadar Ömer Hocam. Yani tabii.